Selamünaleyküm. İsmim Fatih Aydin. Almış olduğum derste temel kavramlar, temel devre elemanlar hakkında bilgi vereceğim. Direnç, isyan kelimenin tam anlamıyla bir şeyde zorluk anlamına gelir. Devre elemanında direncindeki mevcut zorluğu görüntüleri akımı sınırlayan, direnç elektronik devredeki akımı sınırlayabilen ve voltajı bölen iki uçlu bir terminaldir. Direnç birimi ohm'dur. R, direnç devredeki akımı sınırlandırarak akımı belli bir değeri tutmak için kullanılır. Kondansatör kısa süreli şarj depolamak için kullanılan devre elemanıdır. Kondansatörün sembolü C ve birimi farad'dır. Kapasitör doğru akımı DC iletmez ancak alternatif akımı AC iletme özelliğe sahiptir. Bu fonksiyonlar nedeniyle çoğu devrede farklı amaçlar için kullanılabilir. Bobin. Bobin iyi yalıtılmış bir telin çekirdek adı verilen bir elemanın etrafına veya yan yana sarılması işleminin adıdır. Birimi Henry ve L harfi ile temsil eder. İndüktörlerle ilgili olarak anlamamız gereken en önemli işlev indüktörden geçen akımın aniden değişmesidir. Akımın ürettiği manyetik alan indüktör akımının aniden değişmek yerine kademeli olarak artması veya azalmasına neden olur. Diyot. Diyotlar akımı yalnızca bir yönde geçiren devre elemanlarıdır. Bir yönde ihmal edilebilir, diğer yönde çok yüksek direnç gösteren bileşenlerdir. Transistör. Transistörün girişini uygulanan sinyali artırarak voltaj ve akım kazancı sağlayan, gerektiğinde anahtarlama elemanı olarak kullanılan yarı iletken elektronik devre elemanıdır. Ampermetre bir devre boyunca akımın yoğunluğunu ölçen bir cihazdır. Devre ile seri olarak bağlanır. Voltmetre bir devredeki herhangi iki nokta arasındaki potansiyel farkı voltajı ölçmek için kullanılan bir araçtır. Voltmetre potansiyel farkını ölçecek iki nokta arasındaki paralel bağlanır. Üreteç devrede kullanılan piller, akümülatörler, piller ve güç kaynakları gibi güç kaynaklarıdır. Anahtar devre elemanı devreden akan akımı kesmeye veya kesmeye mümkün kılar. Bağlantı kablosu bağlantı elemanı devreden akan akımı kesmeye veya kesmeye mümkün kılar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.